Bugün kedilerimize ziyafet var. Gel bakayım. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Gel çocuğum. Al bakayım. Hadi afiyet olsun. Seni, seni. Seni yaramaz çocuk seni. Gel bir daha vereyim gel. Al bakayım. Gel bir tane daha vereyim. Al. Şşt, Dobby. Adam konsantre olmuş balık yiyor. Hiç kimseye baktığı yok. Al hemen. <laughs> Yanına attım. Hadi bakayım afiyet olsun sana. Heh, tamam ikisini de gördü. İyi ya. Tamam afiyet olsun. Nerede kediler ya? 3 tane mi var sadece? Arkadaş aradığımız zaman bulunmaz. Çocuklar nasıl keyifler? İyisiniz değil mi? Maşallah maşallah iyi. Afiyet olsun bakalım. Şunun yavruları var. Özellikle onu beslemeye çalışıyoruz. Ufaklığın. Burada bizim sarı Stalin kedisi. Bunun adı yok. Şu da bizim koca kafa. Bunların kardeşleri de vardı. Gözükmez oldular. Heh, gel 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 gel. Gel çocuk gel çocuk gel ya, bu da diğer kardeşler. Bak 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 burada balık var. Ye hadi. Ye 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 ye. Sakin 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 çocuk sakin. Gel gel. Pis, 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 pis. Al çocuğum. Gitme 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 buralarda dur gitme. <laughs> Ne oldu? Bir daha istiyor musun? Vereyim mi sana? Hadi. Bak bir sürü balık var. Gel hadi. Gel. Seni seni. Gel. Gel gel. Pis, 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 pis.
Pis, pis, pis. Heh, yakaladı gidiyor. O kediyle aramız bozuk. Bizim birkaç tane civcivi götürdü. Ben de sinirliyim ona. Pek yaklaştırmıyorum buraya ama gene de uzaktan bazen böyle beslediğimiz oluyor. Tamam. O da güzel. Başka? Bunları da bugünlük böylece besledik. Şu balıklar da artık kimin kısmeti ise onlar yesinler.